Joel! Tommy! Olamaz. Aşağı nasıl ineceğim? Tamam Jim. Hadi. Lütfen iyi ol. Joel! Tommy! Sorun yok, sorun yok. Ah, nihayet geldim. Joel! Tommy! Bu nereden geliyor peki? Joel. Siktir. Kızı yatırın. Çekil üstümden. Ellerini tutun. Çekil lan üstümden.
Vurdun! Vurdun işte! Tamam mı? Bırak!
Hepinizin amına koyacağım.
Neler oluyor?
Bırakın onu.
Bu kız kim?
Gizlice girmiş.
Bırakın onu.
Neden nöbette değilsin?
Kimsenin geleceğini düşünmemiştik.
Ne bekliyordunuz ki? Tüm kasaba üstümüze çullanmadan gitmeliyiz. Bitti artık.
Aynı şeyi istiyoruz, değil mi?
Bitir hadi. Hemen.
Joel. Kalk. Joel ayağa kalk. Lütfen durun. Lütfen vurmayın, hayır. Joel ayağa kalk hadi. Hayır!
Geberdin işte ben de.
Geberteceğim ulan sizi. Hayır.
Temizliyorum. Onları sağ bırakmak çok riskli.
Amınıza koyacağım. Ellie. Aman tanrım. Ellie. Ellie. Üzgünüm. Jesse! Aşağıdalar. Hayır. Hayır.
Selam.
Selam.
İçeri geçebilir miyim?
Buyur.
Maria aç kalmanı istemiyor.
Bizi durduramaz.
İhtiyacımız olan insanları bulmak, bunu doğru yapmak için Jackson'ı zayıf bırakmış olacağız.
Ne yani, bu yanlarına mı kalacak?
Kimse kalsın istemiyor.
Evet ama şu an olan bu.
Yine avcılar saldırırsa?
Konuşan sen misin, Maria mı?
Ama haksız değil ki.
Sen ya da ben ölseydik Joel Seattle yolunu yarılamıştı bile.
Hiç sanmıyorum.
Şaka mısın ya? Yarılardı tabii.
Seattle'dan olduklarından bile emin değiliz ki Ellie.
Washington Kurtuluş Cephesi, üstlerinde V L F yazdığını söyledin.
Ya ceketleri çaldılarsa?
Nasıl?
V L F yer değiştirdiyse?
Ne yapıyorsun sen? Bak ne diyeceğim. Ben yarın gidiyorum. Benimle gelmek istiyorsan tamam.
Ne işlere bulaştığını bilmiyorsun. Grupları büyük veya silahlı mı bilmiyorsun.
Umrumda bile değil. Beni vazgeçiremezsin.
Bana bir gün ver. Maria ile konuşacağım. Tamam mı? Verebileceği birkaç adam olmalı.
Ya ikna olmazsa?
Bir yolunu bulacağım artık. Bir gün. Lütfen.
Peki.
Tamam. Tamam.
Gitmeden önce Joel'ın evine uğramak istiyorum. Bir şey almam gerekiyordu.
Tabii. Atlara ulaşamadım. Birini Tommy almış gibi ve Maria da ahırları kapatmış.
<sighs> Aman be Tommy. Yolda başka bir şey düşünürüz artık. Araba ya da at falan işte.
Tamam.
Seattle'a gitmemiz daha da zorlaştı.
Yapacak bir şey yok.
Hala fikir değiştirebilirsin biliyorsun.
Biliyorum.
Kendini mecbur hissetmeni istemem.
Ellie. Her zaman seninleyim. İşte o kadar.
Sırt çantanı alacak mısın?
Doğu kapılarının oraya sakladım. Oradan çıkarız diye düşündüm. Hey. Ne lazımsa ben alabilirim.
Ben yapmalıyım.
Tamam.
Ben iyiyim. Hadi gel.
Ben burada takılırım.
Sağ ol.
Ellie, aşağı inebilir misin? Her şey yolunda mı? Evet, sadece aşağı insene bir.
Maria, ben Seattle'a gidiyorum. Bu işin peşini bırakmam mümkün değil. Bir bedel ödemek zorundalar. Ellie peşimden gelmek isterse ona engel ol. Silahlarını al, atları ahıra kilitle. Gerekirse Ellie'yi de. Bana zaman kazandırman gerekiyor. Seni çok seviyorum, Tommy. Bu adam kendini resmen öldürtecek.
Beni de götürmeliydin. Eğer adam verseydin piçlerin peşine düşerdin.
Keşke verebilseydim.
Beni kilitleyecek misin?
Kalmanı tercih ederim.
Pardon da öyle bir dünya yok.
Kalmanı tercih ederim ama seni iyi tanıyorum. Sen de mi gidiyorsun?
Evet.
Sessizce sıvışacaksınız yani. Hı?
Aynen.
Yaya mı?
Evet.
Ahırdakileri atlarınızı alabileceğinizi söyledim. Yanınıza cephane de alın.
Sağ ol Maria.
Yalnız bana bir iyilik yapın. Geri zekalı kocamı eve sağ salim getirin.
Tabii ki.
Tamam o zaman. Yola koyulun. Gün batacak.
Joel, kalk. Joel ayağa kalk. Lütfen durun. Lütfen yapmayın. Joel ayağa kalk hadi. Hayır!
Geberdin işte pendejo.
Oo, ne yapıyorsun? Manny.
Temizliyorum.
Hayır, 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 hayır. Herif için geldik bu kadar.
Onları sağ bırakmak çok riskli.
Sana bırak dedim.
O haklı. İşi yarım bırakamayız.
Onları öldürürsek o heriften farkımız kalmaz. Yanlış bir şey yapmadılar.
Öyle mi? Yüzüme baksana.
Sikerim yüzünü. Laf dinleyip üst katı korumalıydınız.
Çekil.
Uzak dur.
Yoksa ne?
Sakin olun.
Geri çekil lan.
Sakin olun.
Jordan!
Beni vuracak mısın?
Yeter! İşimiz bitti.
Abby. Hey. Sakin ol. İyi misin Abs?
Evet şey... Ne oldu?
Her yerde seni arıyordum. Görev çıktı. Isaac bizi cephede istiyor.
Ne? Ciddi misin?
Ne yazık ki. Hadi kalk.
Hemen şimdi mi?
<laughs> Evet. Vamonos.
Ah, tamamdır. Ah, ah, sıçacağım boynum.
<laughs> Hey, dün gece odayı bana verdiğin için sağ ol.
Rica ederim. Bu seferki kimdi? Aşçı Hatun mu?
Hayır. Hava durumcu. Buraya dağdan geldi.
Ha, bilim kadını demek. Güzel.
E işte, mesleği konusunda biraz fazla heyecanlı. Bir fırtına hakkında kafamı şişirdi ve bilemiyorum.
Değdi mi bari?
Ah, kesinlikle. Artık mutlu ölebilirim.
Öl zaten. Ondan iyisini bulamazsın.
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum.
Merhaba Bayan Pols.
<laughs> O da mı?
Bir centilmen asla söylemez. Beş dakika babamla konuşmam lazım. Yemek ayarlar mısın?
Tamam, hallederim.
Benimki şey olsun, kompikante.
Ne çıkarsa bahtına.
Dizlerinin üstüne çöktü, tamam mı? Dua ediyordu. Tam bağlamış getiriyordu.
Seni görmek de güzel Ellie.
Aniden bıçak çekti. Bir an geri sekip ateş.
Affedersin Jordan, seni görmemiştim.
Bizimle Serevine'ye geliyor musun?
Manny ile beni üsse çağırdılar. Serevina'da ne işiniz var?
Otel ve okulu tahliye ediyorlar. Malzemeleri toplayıp herkesi üsse geri getireceğiz.
Ciddi misin?
Onca şeyden sonra geri çekilmemiz şaka gibi değil mi?
Belki mevzu farklıdır.
Dia T V istasyonundan eve daha erken dönebilir.
O da var, evet. Gitmem lazım. Mücadelen uzun.
Ve ölümün hızlı olsun.
Hadi artık. Çıkar şunu.
Annesine baksak iyi olur. Zor günler geçiriyormuşlar. Hiç kimse çocuğunu görmeyi hak etmiyor. Çocuklarım.
Doğru.
Belki haftaya ayinlere davet ederim.
Merhaba efendim.
Oo, abi.
Keyifler nasıl?
Çok iyiyim. Bizimkini söylesene şirkesin.
Ah, çok denedim.
Bana yakışıyor.
Te ves horrible.
<laughs> Bueno, gitmemiz gerekiyor.
Ona iyi bak.
Anlaştık. Bakarım.
Menüde ne var?
Burrito. Yine.
Tamam.
Abby, ne yapıyorsun? Hey, tenemos prisa de metres burritos.
Hey, sıraya girsene ya.
Manny, ne yapıyorsun abi?
Affedersin.
Sen de herkes gibi sıranı beklesene.
Cepheye gidiyoruz. Gel hadi.
Aman be Manny. Niye üç tane aldın? Birini bırak.
Sakin olmaya çalış. Mel de bizimle geliyor.
Manny.
Çantan nerede? Odada mı?
Bunu bana neden yapıyorsun?
Çünkü ikinizi de önemsiyorum. Ve bu saçmalıktan bıktım.
Bu görevde olduğumu biliyor mu?
Biliyor.
Ve bunu kabul etti mi?
Evet.
Neden evetin hayır gibi geliyor?
<laughs> Konuşmam yüzünden. Hadi paranoyayı bırak.
Rahatsız olmamdan keyif alıyorsun gibi geliyor.
Hayır. İkinizin nihayet buzları eritmesi için bir fırsat bu.
Jackson'dan beri birbirimizle hiç konuşmadık. Bir şey yaşanmamış gibi davranmam mı gerekiyor?
Tabii ki hayır. Bu konuda konuşmanız gerek.
Joel'un ölmesini en az bizim kadar istiyordu.
Ama o diğerlerimiz gibi değil. Daha önce birini öyle incitmemişti.
Üf, o sürekli Scar'ları öldürüyor.
Joel'u öldürdüğümüz gibi değil. Unutma. Biz askeriz, o sıhhiyeci. Hadi Abby. O aileden. Benim için. Tamam mı?
Denerim.
Tek istediğim bu. Eşyalarını topla. Gidip Mel'i alacağım.
Tamam.
Usludur.
Uza hadi. Ah. Sonra yaparım. Bilim insanı ha? Hah.
Tak tak. Hazır mısın?
Evet sayılır. Selam.
Selam.
E, görev onayı verdiler mi?
Zor bela.
Bence istersen kalabilirsin.
Gerekmedikçe oturmak istemiyorum.
Owen kabul ediyor mu?
Owen'la ne alakası var ki? Yolda Alice'i alacağız.
Hey. Biraz çabala.